Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ertürk. Sıfırdan serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Arkadaşlar on üç Ekim'de şu an başlıyoruz videoya. Sıra bekledik. Sonrasında biraz bir oynadım. Sonrasında tekrardan attı. Sonrasında tekrardan sıraya girdim ve şimdi de tekrardan bir oyuna girdim. <laughs> yirmi dakikada bir atıyor oyun diye söylediler arkadaşlar ama bilmiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar Gorgon'a girmediyseniz bile main quest'lerden devam edebiliyorsunuz. Buradan Gorgon yerine gelip ikinci bir main story quest'i var arkadaşlar. Buraya gelip hemen şurada ya da burada main quest'inizi alıyorsunuz. Sonrasında da şuradaki tekneye binip, yani oradaki tekneye binip, bir sürü insan olacak zaten. Tekneye binip hemen teleport olup buraya ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen görev alıp bir tane bana bu itemi verdi. Hemen takıyorsunuz. Bu itemleriniz çöp oldu. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bütün her şey çöp oldu diyebilirim. Şu anki itemlerim bile çöp diyebilirim yani. Öyle söyledi, söyledi arkadaş. <laughs> Bana şu itemleri dizen arkadaş yani. Ondan sonrasında buradan hemen ilerleyip böyle böyle bu şekilde ilerleyip buraya geliyorsunuz arkadaşlar ve burada hemen N P C var ve buradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada keseceğim. yetmiş level olacağım. E, tabii hani at, atacak. Sonrasında tekrardan girmek zorunda kalacağım falan filan. Yani sonraki günde çekebilirim videoları, bilmiyorum. Ne zaman yayınlanacak videolar. Hiçbir bilgim yok şu an. Çünkü cidden oyunda çok fazla bir sıra var ve bazılarına error bile verebiliyor ve oyuna giremeyenler bile var. Şu an bu quest'i yapıp ondan sonrasında devam edeceğim. Quest'lerden gelen itemları da takmış olacağım arkadaşlar. Bu arada hemen oyuna girdiğiniz an direkt bu statlarınız sıfırlanmış gibi oluyor. Ben bunu ve bunu verdim. Leveling aşaması olduğu için şu an Intelligence'a verdim. Buna da verebilirdim. Cana da verebilirdim ama biraz hasar mı olsun istedim. Sonrasında neler değişmiş hemen bak göstereyim. Catacombs geldi. Yeni Raid'den Isles of Night Raid'i geldi ve yedi yüz yirmi beş Gear Score istiyor arkadaşlar. Bu şekilde şeyler geldi arkadaşlar. Fakat ne yazık ki Trade Skill'de bir değişiklik yok. iki yüz elli yapıp o şekilde devam ediyoruz. Maalesef böyle bir sorunumuz var. <laughs> Farklı perkler gelmiş. Çeşitli çeşitli şeyler gelmiş ve New World iki nokta sıfır diyebiliriz yani. Neyse şimdi yetmiş level olalım. Ondan sonrasında video çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde zaman kaybı olsun istemiyorum videoda. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar altmış yedi level olduk. Yatma saatime geldiğim için yarın video çekmeye çalışacağım. Yarın video çekemezsem de on beşinde falan çekmeye çalışırım. Sıra bekledik.
Oyunda sorun oldu. Yani oyunda mı artık bilmiyorum, serverda mı bilmiyorum. Karakterim yavaş yürümeye başladı. E, çık gir yapınca da sıra bekledim falan derken az biraz böyle bir görev falan yaptım. Böyle eşyalar falan geldi. yedi yüz yirmi altı gear, ne bileyim silahlarda yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz yirmi altı falan şeyler geldi arkadaşlar. Önceki şeyler çöp olduğu için yeni şeyleri kullanmaya çalışıyorum. Zaten gear set bölümünde önceki setler duruyor. Normal diyerekten hani pantolon da zaten hani değiştirdim ama yine de burada artifact'tir, silahlardır falan duruyor yani, sıkıntı yok. yirmi beş K paramız oldu. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bir yandan da yan questleri yapmaya çalışıyorum. Aradan çıksın diye yapıyorum arkadaşlar. Yoksa main questlerden <laughs> devam ediyorum. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Sonraki gün görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, an itibariyle yetmiş level olduk. Fakat main questlerimiz devam ediyor şu an. Öyle bir durum var. Şuradan da göstereyim. yetmiş level olduk. Statlarım şimdilik böyle. Hani leveling aşaması ve main questleri yaptığım için şu anlık böyle tabii ki. Bazı build sitelerine bakıyorum, hala güncel değil ve çok sıra var arkadaşlar oyunda. Akşamları özellikle. Şu an sabah olduğu için ve izinli olduğum için bugün sabah girdiğimde hemen direkt girdim. Ama akşam saatlerinde cidden dört bin sıra bekliyoruz. Hatta dün girdiğimde iki saat bir sıra bekledim. E, yatma saatime falan denk gelince de böyle bir yarım saat kırk beş dakika falan oynamak zorunda kaldım. Editti meditti derken videoyu da yayınladım o günde. O yüzden biraz geç kaldık. <laughs> Bir sabah olduğu için hemen direkt girince hemen girişeyim dedim oyuna. Şimdi main quest'leri bitireyim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yetmiş level olmuştuk biliyorsunuz ki. Şimdi de son boss'u kestim. Dracula'yı. Vallahi Dracula var ya, çok zor bir boss ha. Harbi biliyorum, çok zor bir boss. Onu yapabilmek için C K falan girdim. E, Elite Chest Run. Bir de kampanyadaki Discord'daki bir abi sağ olsun şey yardımcı oldu ama rapier falan yaptırttı bana. Elite Chest Run'lardan çıkan rapier'lar falan vardı. Onları taktırttı. Bir de bunlardan falan yaptı. Light'a falan geçirttik load'ımızı. Ekstradan da bundan falan aldım. Ama baktım olmuyor. Adam gibi bir şey yapamıyorum. Baktım olmayacak. En sonunda Life Staff'ta yine Void'e döndüm. Life Staff'ım vardı ama statlarımı Dexterity falan olarak vermişti. Baktım olmadı. üç yüz elli Focus, elli Cons, yüz yirmi beş de Intelligence verdim arkadaşlar ben. Bu şekilde yapabildim. Anca bu şekilde geçebildim. En azından kendime heal ata-, atarım diye düşündüm. Çünkü Rapier'da Dexterity'ye geçtiğimde kendime çok çok az bir heal atıyordu ve bana yetmiyordu. Baktım olacak gibi değil. Böyle yaptım arkadaşlar ve bu şekilde de geçtim. Ama şöyle bir taktik verebilirim size en azından. Life Staff ve Void oynuyorsanız eğer ve burada zorlanıyorsanız. Bu taşın arkasına geçmektense Şu taş, taşın arkasına geçip o şekilde vurmanız daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ekstradan da şu mana potunu almayı unutmayın. En azından bu stamina'yı, yani bu patlamayı daha çok yaparsınız diye söyleyebilirim. Taktikler böyle. Şimdi bu, ben bu görevi vereyim. Conquest olarak buysa vereyim. Daha devamı olursa da devam edip sonraki kesitte söylerim zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, main quest'ler de bitti. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Herhalde sanırsam yine endgame'deki gibi mutasyon, expedition, katapom, catacombs
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya? Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun? Au, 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 au. Ne bu ya?
falan o şekilde bir şeyler yapacağız. Ekstradan da faction görevlerini falan yaparım. Ama bugün çok fazla bir şey yapamayacağım. Sporum falan var. Biraz böyle bir mutasyon, biraz da böyle bir expeditions yaparım şunu açabilmem için. Ekstradan da bu hafta Nature Damage olayı varmış. Buraya bir girerim. Ondan sonrasında da bunların random'ına girerim arkadaşlar. Ondan sonra Catacombs girebilirsem girerim arkadaşlar. İlk bir deneyim olur en azından. Öyle düşünüyorum. Zaten şimdilik bir raid'lere giremeyeceğiz. <laughs> Orası kesin. Ondan sonra bir faction falan yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Zamanım yettiği kadarıyla ben size haber vereceğim zaten. Arkadaşlar, şu an oyunda item olarak hiçbir şey belli değil. Build'ler bile şu an bazı sitelerde güncel bile değil. Sadece YouTube'da bazı YouTube'da video çekenler bunu senelerce oyun oynayıp da ona göre build videosu çekenler, orası hariç. Onlar bambaşka bir şey zaten. Fakat oyunu bilen de dahi şu an her şey sıfırdan başlamış olduğu için bir nevi ne olup ne bittiğini bilmediği için kimse, o yüzden bir şey diyemiyorlar. Hani şunu yapsan daha iyi olur, şunu şu build'i yapsan daha iyi olur diye şey diyemiyorlar. Bir, bir yandan da şöyle bir olay da var. Kendi build'inizde yapabiliyorsunuz. Yani build çalma olayı yok artık. O kalktı <laughs> diyebiliriz. Çünkü Discord'daki insanlar öyle söylüyor. Onların yalancısıyım. <laughs> Yanlış anlamayın. Yani onlar öyle söylüyor. Ben de şimdi oyunu bilmediğim için de o şekilde söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlamayın bunu. Hani nasıl öğrenirsen öyle gider aşaması olur ya. Yani işte o aşamada olduğum için bir şey de diyemiyorum arkadaşlar. Beraber öğreniyoruz. Beraber yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber. Sağ olun destekleriniz için tekrardan cidden çok teşekkür ederim. Hem yorum olarak hem kişisel yardım olarak hem de bu kampanyadaki insanlar cidden çok yardım ettiler bana. Farklı build'ler denedim. Yani çok fazla build denemedim tabii ki. Orası ayrı bir durum. Yani Life Staff ve Void de oynuyorum şu an. İlk başta Sword and Shield'la e, Hatchet oynuyordum. <laughs> Yani şimdi nereden nereye? Tabii bunları da oynayacağız. Yani zamanı geldiğinde tabii bunları da oynayacağız. Sıkılacağım.
Baktım bunları denerim falan. O gibi şekilde bir devam edeceğim arkadaşlar zaten. Haberiniz olsun. Şimdi ben bir Expeditions'ın şu dungeon'ına bir gideyim. Ondan sonrasında mutasyonun randomlarına geçeceğiz arkadaşlar. Dungeon'da görüşürüz. Evet arkadaşlar. Benim açımdan sezon onun ilk mutasyon dungeon'ını, random mutasyon dungeon'ını yaptık. Şimdi M ikisi de açıldı bu dungeon'ının. Ekstradan da şöyle bir bilgi vereyim. Cidden mutasyonlardan çok güzel itemler düşüyor. Mesela bu itemimi buradan aldım. Secret iki veriyor mesela yani. Yani outgoing healing olayını veriyor. Yani heal atmayı daha çok veriyor yani bir nevi öyle söyleyebilirim. Ekstradan da çok güzel itemler geliyor. Şu an bana ait e, benim için böyle bir perkler yok gibi gözüküyor ama illaki çıkacaktır tabii ki. Yani önceden mesela önceki perklerde Enchanted Ward'da heal ile amaçlı bir olay vardı. Şimdi bu kart damage olarak değiştirilmiş herhalde. Benim anladığım o, çünkü Enchanted Ward'da healing vardı çünkü. Benim hatırladığım kadarıyla. Şimdi bunlara bakacağız. Ondan sonra şeyler yapacağız. Şimdi bir ekstradan da şöyle şeyler veriyor arkadaşlar. Görevlerden falan geldi. Bir yandan da görevi yapmışız mı? Yok, yapmamışız. Bir dahaki dungeon'da bunu şey yaparız, olmadı. Ekstradan da şunlardan düştü. Bunları da bir açalım. Mesela bundan geliyor sürekli. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum şimdi. Bir şey de diyemiyorum yani. beş yüz altın ve token geldi. Faction token geldi. Ekstradan da bunlardan var arkadaşlar, geldi şu an. Öyle yani bunlardan düşüyor. Ekstradan da şöyle bir bilgi vereyim. Mutasyon dungeon'ları değişti diye biliyorum. Söyledim mi bilmiyorum önceki kesitlerde. Tam hatırlayamıyorum yani, öyle söyleyeyim size. Sonraki mutasyonda ya da ne yapacaksak artık söylerim ben. <laughs> Ona göre şey yaparız. Evet arkadaşlar, ikinci bonus dungeon, mutasyon dungeon'ımızı da bitirdik. Yine aynı dungeon çıktı. Bu akşam bir Gorgon deneyecekmişiz. Gorgon'da bir şeyler yapacağım artık. Yani healer olarak zaten girdim. Sıkıntı yok. Gorgon bir ara bir yapmıştım az da olsa. Olmadı şimdi bir Expeditions falan mı girerim. Olmadı Gorgon'u beklerim. Duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Hiç belli değil şu an. O yüzden kayda aldığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kampanya ile beraber M bire girdik Isabel'e. Gorgon'a gireceğim, Gorgon'a gireceğimiz için de
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
bazı itemler çıkartmaya çalıştık Isabel'den. Bir iki, iki tane item çıktı. Şansımıza ekstradan da burada kilitlediklerim var. Birincisi bu Life Staff. Desperate Empower iki çıktı arkadaşlar bu. Böyle bir item çıktı. Bir yandan da çok güzel bir item buradan çıktı. Sacred Grant iki çıktı arkadaşlar. Bunlar da böyle bu şekilde göstereyim sizlere.
Böyle kitlediklerim. Ya bana kitle dediler. Ben de kitledim yani şimdi. Çok fazla bir şey bilmediğim için hani Void ve Flame Damage Absorb çıktığı için bunlardan e, yaptırdılar herhalde bunları. Bir yandan da bu Arcane Protection olarak e, olduğu için bunu kilitlememi istediler. Bir yandan da bunlar. Bunu ben kilitledim. Normal olmaz. Yani Refreshing Thrust ve Refreshing Recovery çıktığı için e, ben kilitlemek istedim. Normal olmaz. Bir yandan da bu. Bu. Bunlar bir de bu. Arkadaşlar. Bunu da ben kilitledim. Yani normal bu Secret ikiden kaynaklı. Bir yandan da burada da var zaten. Böyle arkadaşlar. İşte sezon Pass'ten şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bunları falan aldım. Warding potlar falan çıkıyordu. İşe yarayacak olanlar güzel yani. Sezon Pass iyi veriyor. Bazen de bu Journey kısmından da itemler düşüyor arkadaşlar. İtemler nerede tam olarak bilmiyorum. Ya daha gözükmedi <laughs> bende ama bilmiyorum. Daha inventörüme gelmedi. Inventörü de mi çıkıyor yoksa başka bir yerde mi çıkıyor tam bilmiyorum. Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci Expeditions'ımızda da girdik. Side quest'i de verelim. Hoppala.
Hoppa ya. Gulu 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 gulu.
<laughs> Neyse dur dur. Yanlışlıkla düştük ya. Dur. Şu sandığı da alalım arkadaşlar. Tamamdır. Charm düştü. Çok güzel. Bakalım bunlardan ne düşecek. Dark Matter falan düştü. Güzel. Bu şekilde yavaş yavaş oluyor. Bu yedi yüz üstü şeyleri, hatta yedi yüz yirmi olanları bile takmıyorum. yedi yüz yirmi iyi geçen gear score'ları takıyorum artık. O yüzden altı yüz yetmişler falan, altı yüz yirmiler falan çöp artık bunlar. Ekstradan da bunlar falan geliyor. Güzel yani şu an. İyi gidiyor. Kampanyadaki bir tane insan yanlışlıkla, e, oyundan düştü. Şimdi biraz onu beklemek zorunda kaldık. E, kalıyoruz daha doğrusu. Hem onu beklerken de ben de bu Expeditions'ın bonuslarını yapayım dedim. Daha birinciye girdik. Sonraki dungeon'da görüşürüz. Tabii ki girebilirsem. <laughs> Evet arkadaşlar, kampanya ile bugün maalesef Gorgon giremeyecekmişiz. Bizim setlerimiz uygun olmadığı için ondan kaynaklı Gorgon yapılmayacak bugün. Yani biz item yapana kadar, daha çok da ben Healer olarak. Item yapıp böyle girecekmişiz. Şu an M, M ikideyiz arkadaşlar. M ikiyi bitirdik. Isabel yine aynı şekil. Bunlar falan çıktı. Bunları şimdi göstereceğim. Hangisi daha uygun, hangisi daha uygunsuz diye bakacağız aynı şekil. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, an itibariyle şu an farm gibi bir şey yapıyoruz galiba. Amacımız, kampanyadaki insanlara sordum neden buradayız diye sordum. Amacımız şu an burada gördüğünüz üzere bir sürü silah ve armorlar atıyor. Gear skorumuzu yükseltip bir yandan da tabii güzel itemler falan çıkarsa onları takıp, e, yeni raid'e gidecekmişiz arkadaşlar. Orada en azından bir deneyim yapabilmek için bir yandan da gear skorumuzu yükseltip dediğim gibi bir yandan da güzel bir item çıkarsa onları takıp bu şekilde ilerleme aşamasındayız. Ve bunları şimdilik hemen giymeyeceğiz. Bir araştıracağız, bir şeyler yapacağız, bankada tutacağız. O şekilde giyeceğiz arkadaşlar. Yani şimdilik stok yapıyoruz diyelim yani, öyle söyleyeyim. E, Expeditions'a giremedik. Bir kampanyadaki bir abi sağ olsun bu farmı, farm diyelim buraya artık yani. Burayı önerdi. Hani Dungeon'a gireceğinizde, M ikiye gireceğinizde falan buraya gelin. İteminizi burada falan kasın dedi. Daha iyi olur sizin için dedi. Tamam dedik, deneyelim dedik. Bu şekilde geldik, yaptık yani şu an gayet iyi. Yani güzel itemler falan da çıkıyor. Çöp itemler de çıkıyor, bilmem ne. Yani çoğu kişi buraya daha çok farm için, yani para kasmak için geliyor. Ama bizim şu an amacımız dediğimiz gibi Gear skorumuzu yükseltmek ve yeni raid'e alışmak için Gear skorumuzu yükseltmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Biraz böyle bir takılacağım. Ondan sonrasında yatacağım arkadaşlar. Bugünlük çok fazla bir şey yapamadım maalesef. Yarın da bir şeyler yapıp biraz böyle bir bazı şeyler yapıp ondan sonrasında videoyu hazırlamaya geçeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok fazla dungeon'a falan girdiğim için gözler gitti. <laughs> O yüzden bazen düzgün konuşamayabilirim. Bazen sapıtabilirim konuşma tarzında. O yüzden kusura bakmayın cidden. Yani çok fazla bilgisayar başındayım ve dediğim gibi çok fazla da dungeon attığım için fazla denilemez aslında ama yine de bir yandan konuşup D C'dekilerle bir yandan da tabii dungeon'ları falan öğrenmeye çalıştığımız için yorucu oluyor tabii ki. Kusura bakmayın bunun için cidden. Bir de sezondan birkaç gün sonra neden yayınlandığını söyleyeyim. Başlarda da dediğim gibi sıfırdan başlıyor gibiyiz şu an ve kimse hiçbir şey bilmiyor. Yani bilse bile internetten biraz tabii güncelliyorlar bazı siteler falan, bazı şeyleri. Onlar da diyor zaten hani biz de bir şeyler bilmiyoruz ve öğrenmeye çalışıyoruz gibisinden. Yabancı kaynaklardan bahsediyorum. Öğrenmeye çalışıyoruz gibisinden sözler söylüyorlar onlar da. Hem bir yandan öğrenip bir yandan da böyle kesitler paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden video gecikiyor. İstesem iki üç gün oynayıp direkt yayınlayabilirdim ama bu şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Hani ben de bir yandan da öğrenmek istiyorum yeni sezonu. O yüzden video gecikti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, son olarak bir Catacombs gireyim dedim son olarak. Yaklaşık beş dakika kala böyle bir çıktık galiba. Yani tam olarak ben de bilmiyorum Catacombs'u ama Catacombs'tan sadece şunlardan toplayıp galiba bir sandık falan herhalde ya da silah alacağız bunları takaslayıp. O şekilde bir şey biliyorum, sadece o kadar. Şöyle bir çıkalım. Şurada hemen gidebilirsek tabii ki. Tam burada Catacombs Shop var arkadaşlar. Buradan hemen gidelim. İsterseniz buradan hemen direkt Recall In yaparak hemen oraya ışınlanabilirsiniz. Böyle yürümektense. Evet arkadaşlar, burada Catacombs Shop'umda hemen Recall'dan tıklayıp buradan hemen burada gözüküyor zaten. Bunları yaratıklardan mı geliyor artık, bir yerlerden geliyor. Bir yandan da bunlar var. Bunları san-, sandıklar alabiliyorsunuz. Bak buradan hemen Legendary sandıkları var. Bu şekilde her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da Dark Crystal alabilirsiniz. Craft yapmak için mesela. Bir tane Magic item alalım mesela. Yani bakalım ne çıkacak. Hani epic mepik ama hani deneme amaçlı yani. Magic Weapon itemleri çıkıyor zaten. yedi yüz elli gear score falan diyor zaten. Dolar. Mesela bak yedi yüz elli hemen geldi burada. Çok güzel mesela ya. Böyle şeyler çıkıyor. Bu arada birkaç tane daha attım. Açarken <laughs> fark ettim. Ee, Epic atacağını şey atıyormuş arkadaşlar ya. <laughs> Legendary atıyormuş, pardon. Bak ben de öğrenmiş oldum yani. Yani Legendary atması güzel. Yani ekstradan bir bilgi benim için. Arkadaşlar bir de şöyle bir duyuru geçeyim. Oyuna herhalde Battle Royale sistemi gelecek. Şöyle göstereyim. Bunu bir Discord adresinde gördüm. Şuradan hemen J'ye tıkladığınızda Tutorials'a tıklayın abi. Hemen burada Battle Royale çıkıyor. Gördünüz mü? Abi müthiş bir şey olur ya bu çıkarsa. Harbi diyorum bak. Tamam hani ben Battle Royale'ı sevmiyorum çok fazla. Şimdi yalan yok. Ama M M O R P G oyununda hele ki New World'de İyi tutar diye düşünüyorum ve ben de sevebilirim diye düşünüyorum bir yandan. Çıkarsa da deneriz tabii ki. Ondan sonrasında seversek Battle Royale gireriz yani, sıkıntı yok. <laughs> Vallahi bu çıkarsa çok güzel olur ya. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde bu kanal yükselecek. Ne kadar beğeni, ne kadar yorum, o kadar motivasyon benim için. Cidden. Sizler yükselt-, yükseltiyorsunuz bu kanalı ve sizler sayesinde yükseliyoruz arkadaşlar. Düzgün bir video olmadıysa da cidden kusura bakmayın. Yine de düzgün bir video yapmaya çalışıyorum. Eğer sonraki videolarda neler olmasını istiyorsunuz ve neler gelmesini istiyorsunuz yorumda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ona göre videolar çekeriz. Biraz bir Gorgon videosu gelecek. Sonraki zamanlarda bazen de klanla alakalı, yani kampanidaki insanlarla eğitici videolar yapabiliriz. Haberiniz olsun şimdiden. Teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.